Pelinsu gel.
Ya efendim ne oldu?
Otur şöyle, makyaj yapacağız.
Ya ne makyajı ya, Berkecan beni böyle doğal seviyor. Çok güzelim, bana pembe panterim diyor ya. <laughs>
Ama ben geçen Berkecan'ı gördüm. Merve ile dolaşıyordu. Merve de bin kat makyaj yapmış böyle.
Ne diyorsun ya? Ne demek Merve'yle dolaşıyorsun? Onun ağzına sıçarım, ağzına sıçarım bu kalemin ya. Suratına işeyeceğim böyle. Sen görürsün.
Hayır gitme, sana makyaj yapalım. Sen tavla Berkecan'ı.
Tamam o zaman hemen yapalım. Çabuk yap kız. Berkecan tamam.
Bak yani çok güzel.
Ya tamam ya, gerizekalı malzemeleri getiriyor. Berkecan elden gidecek.
Nasıl oldu?